Arkadaşlar merhabalar. Bugün bu videoda sizlere ons altın ve Bitcoin arasında olduğunu düşündüğüm bir korelasyondan, bir didişmeden bahsedeceğim. Videonun sonunda da Bitcoin analizimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle burada görmüş olduğunuz bu grafik ons altın fiyatlarının Bitcoin fiyatlarına göre hareketini ifade ediyor. Burada Bitcoin'in ilk çıktığı zamanlarda bir ons altının kaç tane Bitcoin aldığını görüyorsunuz. Bu grafiğe daha eski bir şeyden de XAUBTC koduyla da ulaşabilirsiniz. Ancak ben korelasyonun daha iyi olduğunu düşündüğüm için bu XAUUSD bölü BTCUSD yazarak XAUUSD slash BTCUSD yazarak bu grafik üzerinden sizlere altın ve BTC arasındaki korelasyonu anlatacağım. Şimdi daha önce yapmış olduğum çizimi şöyle açayım. Burada gördüğünüz gibi ilk önce altın Bitcoin karşısında büyük bir erime yaşıyor. Şurada 2015 yılında bir kanal içerisinde bir hareket varken sonra bu kanalın kırılmasıyla belki şurayı şöyle klonlayıp iki kanal mı katladı aşağı doğru diye bir bakarsak, yani her neyse bunları buradan silelim baba. Burada 2015'te bir kanal var. Ondan sonra fiyatlar kanalı aşağı doğru kırıyor. Bitcoin yine yükselişine devam ediyor vesaire. Şurası 2021'de Bitcoin'in 69 binleri gördüğü seviyeler. Günümüze geldiğimiz zaman şu çizimleri tekrar gizlersek bakın 2021'de Bitcoin 69 bindeyken ons altın ve Bitcoin arasındaki fiyat hareketi buradayken günümüzde Bitcoin 120 bine geldi. Halen daha bu seviyelerde. Bu bana şöyle bir şey fısıldıyor sanki. Diyor ki arkadaş, büyük para artık el değiştiriyor olabilir. Yani Bitcoin'i satıp yerine altına dönüyor olabilir. Çünkü Bitcoin zirvelere gitmişken, 120 bine gitmişken neden bu fiyat halen daha altını daha çok ezecek bir şekilde aşağı doğru inmedi bu grafik? Burada birilerinin <clears throat> poz aldığını en azından bana öyle ifade ediyor. Ve bakıyorum arkadaşlar böyle. Daha yakından baktığım zaman şurada da yine bir kanal oluşumu ben görüyorum. Şurada da bir yukarıdan aşağı çekmiş olduğum bir şey var. Bu grafiği de günlüğe çevirirsem Şurada da en son yükselişten bir Fibonacci çalışması yaptığımda 0.027 bantlarına geldiğini, 78.6 bölgesinin buralara geldiğini görüyorum. Bu oranın da dönüş için güzel bir seviye. Yani Bitcoin sat, altın al işlemine buralardan girmenin para kazandırabileceğini düşünüyorum. Ne olabilir? Kasım sonuna kadar, işte 10 Kasım'a kadar falan burayı doldurur, belki aşağı doğru tuzaklayabilir. Ama sanki bu grafik bana diyor ki artık büyük para Bitcoin'den çıkıyor, büyük para altına giriyor. Şu yataylık, şu grafikteki bu yataylık, Bitcoin fiyatlarının yeni zirveler görmesine rağmen halen daha şu diplerden çekmiş olduğumuz bu trend çizgisinin altına düşmemesi, burada bir alıcının, büyük bir alıcının Bitcoin'den çık, yani belki Bitcoin short, altın long, Bitcoin sat, altın al gibi bir pozisyon almış olabildiğini gösteriyor. Yani öyle bir şey düşündürüyor bana bu grafik. Eğer şurası tabii kırılmazsa, 0.025 değerleri kırılmadıkça bu seviyelerden elimizde Bitcoin varsa satıp onun yerine altın almak. Belki ikisi de düşer. Ancak Bitcoin %50 düşse altın %25 düşebilir. Bilmiyorum. Yani en azından düşüşten koruyabilir. Ya da belki altın fiyatları sabit kalır. Bitcoin fiyatları düşebilir. Şurada olduğu gibi. Şurada altın belki sabit kaldı. Bitcoin o ara 109 binden 74 bine kadar falan bir düşmüştü. Elliott'çılar mesela bu grafiğe baksalar şunu diyebilirler. Birinci hareket, bu ikinci hareket ilk hareketin 78.6'sına kadar düşebilir. Sonra güzel para kazandıracak olan üçüncü hareketin başlangıcı bu hareketin 1.68'ine kadar gidebilir vesaire vesaire. O biraz daha teknik bir konu. Yani burada bu grafik sanki büyük paranın altına geçiş yaptığını söylüyor. Tabii biz buna sadece bu grafik üzerinden karar veremeyiz. Ne yapmamız lazım? Bir de Bitcoin fiyatları ne alemdedir? Ne yapıyor? Nasıl bir teknik oluşumu izliyor? Ona hızlıca bakalım. Burada benim kendimce yapmış olduğum bir çalışmayı görüyorsunuz. Bu çalışmada böyle kafanız karışmasın. Şu en azından hareketli ortalamaları bir ortadan kaldıralım.
Niye bu kadar çok çizgi var diyebilirsiniz mesela. Bazen internette de dalga konusu olan videolar var. İşte arkadaşlar, özellikle röportaj adamın arkadaşımız abicim bir çizgi de benim için çizer misin demiş. Onun için de bir çizgi çizelim falan deyip böyle çizgiler çiziyorlar ya. Ben bu çizgileri açıkçası 15 dakikalık işlem periyodunda işlem yaparsam orada bana yardımcı olsunlar diye çiziyorum. Yani aslında çalışıyor da. Mesela şurada gördüğünüz gibi buraya gelmiş. Buradan yüzde belki bir bile yükselmemiş de olsa kaldıraçlı işlem yapan bir kişi için bu %17 demek yani. Her neyse. O yüzden bu grafiğimde bu kadar çok çizgi var. Ve bu çizgilerin sebeplerini size hızlıca aktarayım ben. Arkadaşlar şimdi durum şu şekilde. Bitcoin biliyorsunuz 69.000 tepesine 2021'e geldi. Oradan hop 15.000'e kadar geri çekildi. Oradan 15.000'den buralara kadar 7 kat falan aşağı yukarı bir yükseldi. Şu anki fiyatına kadar. Şurada bir yani bir dağıtım bölgesi var gibi. Bana öyle gelmişti. Öyle bir çizim yapmıştım. Şurada bir dağıtım bölgesi. Şurada bir fake hareket dediğimiz işte tuzak hareketi. Sonra hızlı bir şekilde, sert bir şekilde yine bu kanalın içine girme. Bu alttaki yerden de tepki alma. Birkaç sefer. Altına düşse bile üstünde kapatma falan. Sonra tekrar buradan şey yapma. Şu bölgede bir kanal oluşumu mevcut. Ben de burayı çizmiştim. Sonrasında bu kanalın kalınlığı kadar yukarı ve aşağıya, yani kanalı kırıp yukarıda kalırsa yukarıdaki kanalı hedefleyeceği için böyle bir çalışma yapmıştım. Sonrasında geldi bu fiyat. Şuradaki maviyi de anlatsam iyi olur tabii. Biraz karışık olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Bu mavi de 10 Nisan 2021'de Bitcoin fiyatlarının 64-65 binlerden işte 69 bin bandına çektiğim bir tepe direnci mi diyelim artık, bir trend çizgisini gösteriyor. Neyse, fiyat bunu da kırmasıyla birlikte bu kanalı kırdığında çok sert bir şekilde, belki buradaki kaldıraçlı işlem yapanları elemek için çok sert bir şekilde kanalın altına kadar geldi. Yani bu kanal büyüklüğü kadar aşağı geldi. Buradan bu ufak bir tepki yaptı. Sonrasında belki burada benim gibi bu kanal Kanalı görüp de burada işlem açanları elemek için de burada bir fitil attı aşağı. Kanal orta direncine kadar. Oradan da kanalın üstüne geldi. Üstüne çıkamayıp tam temas edip tekrar işte aşağı doğru falan bir alta falan vesaire. Sonra görüyorsunuz yine bu kanalın büyüklüğü kadar bir aşağıya tam buradan nokta nokta diyebilirsiniz yani buna. Güzel bir şekilde dönmüş. Oradan da hızlı bir şekilde bakın burada sadece tek bir ufak bir red yiyip sonra tekrar sert bir şekilde üstüne çıkarak buralarda bir fiyat hareketinde bulunuyor. Şimdi günümüze gelirsek Bitcoin burada ne yapabilir? Burada kanalın üstüne çıkmış, altını tuzaklamış. Burada bir tuzak görüyorsak aslında şöyle bir yol izlenebilir. Kanalın işte dibini tuzaklayan kanalın tepesini hedefler diye bir söylem var. Burada birisi bir işlem yapacaksa eğer belki şuraya 116.000 bantlarına doğru bir stop koyup 134'ü hedefleyebilir. Ama ilk önce tabii şu kanal orta direncini bir geçmesi lazım. Şurası da sanki Bitcoin satmak için, shortlamak için güzel bir bölge olabilir. Niye? Neden güzel bir bölge olabilir diyorum. Çünkü şu kesik çizgili yer baktığımız zaman 2022 Bitcoin 15.000'lerden başlatmış olduğu, yani bazı ihlallerin de olduğu ama bana göre bir çalışan bir trend. Bazen altına girip bir tuzaklıyor. Ondan sonra tekrar burayı destek olarak kullandığını, tekrar tuzakladığını, sonra üstüne sert çıkıp altına sert düştüğünü, üstüne çıkamadığı zaman yine bayağı bir süründürüp en son yine burada üstüne çıkamadığını, burada bir defa daha belki denemeye çalıştığını falan görüyoruz. O yüzden sanki bu çalışan bir trendmiş gibi geliyor bana. Burası da 134.000, 133.000 bantları da short için güzel bir yer olarak değerlendirilebilir gibi. Yani eğer kaybetmek isteyen, kafasını yolmaktan çekinmeyen birisi varsa, bir baba yiğit varsa burası değerlendirilir. İşte şuraya bir yere belki stop koyulabilir vesaire. Buradan aşağı, yani bu kanalın içerisinde bir hareket yapabilir. Belki bu kanalı sert aşağı kırarsa buralara kadar gelebilir. Özellikle bu 103'ü aşağı doğru kırarsa da şu da yine eskiden beri gelen bir trend desteklerimizden bir tanesi. Bunun mazisi biraz daha eskiye dayanıyor. Ta nerelerden? 3000'lerden gelen bir trend desteği diyebiliriz.
Yani buraya kadar bir inebilir. Veyahut da şu ana trend, şu siyah olan ana trende doğru da belki bir geri çekilme yapabilir mi? Yapabilir. Neden yapabilir? İşte bunu da size bu grafikle anlatmaya çalışıyorum. Bitcoin güzel. İlk baştan beri, ilk çıktığı zamanlardan beri altın fiyatlarını güzel bir şekilde ezmiş, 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 ezmiş. Artık 2021'den beri belli bir yataylık içerisinde. Yani en azından altını artık altın diyor ki dur kardeşim artık beni o kadar ezemezsin. Burada sanki bir trend değişmek üzere gibi. Yani bilmiyorum Ekim'de mi Kasım'da mı bir zaman değişebilir gibi hissettiriyor bana. Bunu da niye düşünüyorum? Yani biliyorsunuz Amerika sürekli, ya Trump sürekli Bitcoin'i pohpohluyor. İşte Bitcoin şöyle olacak, böyle olacak. Biz işte Bitcoin'e yatırım yapacağız falan filan. Ama eskiden beri olan altın rezervlerine baktığımız zaman adamlar hiç altın rezervlerini hiç satıp da hani Bitcoin'e çevirelim gibi bir yaklaşıma girmiyorlar. Yani hala dünyada en çok elinde altın bulunduran ülke Amerika. Yani madem çok önemsiyorsun, çok iyi yerlere gidecek diyorsun. Yani o zaman altını sat, Bitcoin al, değil mi? Ama yapmıyorlar. Hatta ve hatta şöyle açıklamalarda görmüşsünüzdür. Hazine Bakanı Bessent diyor ki kripto rezervleri hakkında diyor ki biz diyor bunları satın almayacağız. El konulan varlıkları kullanacağız diyor. İşte Bitcoin varlıklarının satışını durduracağız diyor falan filan. Neyse. O yüzden yani Bitcoin tarafında biraz dikkatli olunsa fena olmaz. Yani bilmiyorum. Buradan birinin elinin alışa gitmesi kolay değil tabii. Ama piyasa yapıcı da bunu bildiği için belki ya da küçük yatırımcı sürekli short'a yüklendiği için, yani şöyle düşünüyor belki küçük yatırımcı. Ya 15 binden işte şurada mesela 15 binden 30 bine geldi. İşte 2x yaptı, o hemen işte düşer falan filan diye düşünüp sürekli belki buralarda 15 binden 70 bine geldi. İşte kaç x yaptı? İşte 15 binden 100 bine geldi. 7x yaptı falan filan gibi düşünüp short açtığından dolayı belki küçük yatırımcı, piyasa yapıcı da ne yapıyor? Sürekli yukarı, sürekli yukarı, yukarı bir şekilde sürüyor sürüyor. Short açanları eze eze fiyatı belki buraya getiriyor ama elbet bu rüyada burada bir gün bitecektir. Dikkatli olmakta yarar vardır diye düşünüyorum. Ya da bu Bitcoin fiyatları belki de herkesi şaşırtıp 300 bine gidecektir. Bu 300 bin rakamı nereden çıkıyor? 2018 19 bin tepesiyle 2021 60 bin, 64 bin işte o civarlarda çektiğimiz çizginin Çektiğimiz trend çizgisinin hedefi gibi. Yani dikkatli olmakta yarar var. Şöyle bir şey söylenir yani. Bitcoin dijital altın falan filan. Hani arzı işte 21 bilmem ne kadar falan. Dijital altın şudur budur, yok arzı kısıtlı. Altının sanki <laughs> arzı çok mu geniş? Altının dünyaya zaten uzaydan geldiği, yani bir göktaşının düşmesi sonucu dünyaya geldiğiyle alakalı bazı şeyler var biliyorsunuz. Yani şu görüntüde Amerika'nın Bitcoin'i bu kadar pohpohlayıp kendisinin hala dünyanın en çok altınına sahip ülke konumunda olması da en azından beni düşündürüyor. Yani burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi stratejisine göre işlemini yapsın. Ancak benimkiler de hem kendime not hem de akıl yürütmek isteyen, kendine dair bir pay çıkarmak isteyenlere de bir not olsun diye bunları paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlarınız olsun.